İzleyen herkese merhabalar. Düzce Satranç Merkezi'nin eğitim videolarına hoş geldiniz. Ben satranç antrenörü Taha Kılıç. İzlediğiniz için öncelikle çocuklar teşekkür ederim. Bugün açmazın devamını işleyeceğiz. Açmazın farklı türleri de vardır. Onları görmüş olacağız. Önce açmaz neydi? Ufak bir hatırlayalım hemen. Ben sizin için şuraya bir tane şah yerleştireyim. Bir tane de at. Ve şuraya da bir tane vezir. Açmaz hemen hatırlamak gerekirse rakibin herhangi bir taşını etkisiz hale getirmek ya da etkisini azaltmak için kullanılır. Burada gördüğünüz üzere vezir kim istemiş? Atı istemiş. Bu atı ne yazık ki oynayamıyor siyahlar. Siyahlar için üzücü bir durum. Çünkü şah pozisyonu oluşacak. O yüzden şahını oynamak zorunda. Şahını oynadıktan sonra gidip atını yiyebiliyorum. Açmaz. Gördüğünüz gibi rakibin herhangi bir taşını oynatmama yönünde yapıldı. Hemen güzel bir örnekle devam edelim bence. Bugün açmazın farklı bir noktasına değinelim. Dizelim taşlarımızı. Evet, tahtamızı dizdik. Şimdi burada beyazı biz oynayacağız. Siyah da rakibimiz olacak. Dediğim gibi burada açmazın farklı bir noktası var. Şimdi ne dedik? Açmaz'da ilk dersi izlemeyenler varsa açmaz konusunda üçüncü dersimiz oluyor. Onu izlemelerini tavsiye ediyorum. Aynı düzlemdeki üst üste gelen taşları düz ya da çapraz üst üste gelen taşları istemekti. Açmazın farklı bir noktası daha var. Sadece taş istememiz gerekmiyor. Nasıl olacak görelim. Beraber düşüneceğiz, beraber bulmaya çalışacağız. Biraz aklımızı yoracağız. Burada beyaz olarak rakibi açmaz yapmak istiyorum. Ama baktığım zaman şahın çaprazına bir piyon var ve onu da koruyan bir vezir var. Herhangi bir şekilde şu çaprazdan bir açmaz yapamam. Bu çaprazdan da bir açmaz yapamam çünkü zaten son noktada var. E, piyonla veziri açmaz yapabilir miyim? Yani piyon şuraya bir şey getirmem lazım ki piyonu oynayamaması lazım gibi bir şey. O da biraz imkansız, zor. Herhangi bir taşım yok çünkü. O zaman iki taşı aynı anda açmaz yapamıyorum. Hmm, açmaz sadece taşlara mı yapılır diye biraz düşünmem lazım o zaman. Şimdi rakibin bir tane veziri var. Güçlü bir taş vezir ve ben bunu tehdit ederek açmaz yapmak istiyorum. Allah Allah, nasıl olacak? Şimdi vezirin çaprazlarına baktığımız zaman herhangi bir taşı tehdit edemiyorum, doğru. Açmaz için. Şimdi şunu yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Bakalım şu çaprazdan belki de şunu yapabiliriz.
Fili buraya alıp veziri arkasına piyon isteyebiliriz. Aslında bu bir açmaz değil, şiş hamlesi olur. Neden? Açmaz rakibin tehdit ettiğimiz taşı oynayamaması ya da oynamasının azaltmamız. Ama bakın burada veziri oynayabiliyor çocuklar. Ben piyonda şu an zaten yiyemiyorum. Ha, bu bir şiş hamlesidir. Açmaz değil. O veziri oynayamamak zorunda kalacak ya da oynadığı zaman tehdit ettiğim taşı yemesi gerekecek. Bakalım. Ben şu düz tarafı kullanmak istiyorum. Şu düz tarafı kullanmak istiyorum. Nasıl kullanmak istiyorum? Ben kareyi tutup şuraya getiriyorum. Ha, ben bu kareyi buraya niye getirdim? Biraz düşünelim. Kimi istedim? Birinci düşüneceğim şey kimi istedim? Doğru. Veziri istiyorum. Düz şekilde. Gördüğünüz gibi vezir istedim. Peki açmaz niye olsun ki? Vezir kaçabilir. Arkasında ne şah var ne de daha güçlü bir taş. Aslında şahtan da vezirden de başka bir taştan daha değerli bir şey var arkada. Ne var çocuklar? Hemen görelim. Eğer bu vezir kaçarsa oynayabilir mi? Oynayabilir. Oynamasını kısıtlamadık. Ama şunu diyoruz. Eğer sen onu kaçarsan gelirim. Buradan sana şah çekerim ve hiçbir şekilde bu şahı önleyemediğinden mat olmuş olursun. Rakibi mat yaparız. Açmazı bunun için de kullanabiliriz çocuklar. Mat yapmak için. Yani derim ki hey dostum, hey siyahlar, hey arkadaşım, artık nasıl diyorsanız, çünkü bu dostluk oyunudur. Hey arkadaşım, ben senin vezirini istiyorum. Rakip de bakıyor. Aa, ben bu veziri oynarsam mat olacağım. En iyi hamleyi düşünmek zorunda. Ben bu kareyi yerim diyor. beş puan alırım. Sen de onu yersin, dokuz puan alırsın. Gördüğünüz gibi bir vezir sahibi oldunuz. Kale verdiniz, vezir aldınız. Siz dokuz puan aldınız. Rakip beş. dokuzdan beşi çıkartırsak siz dört puan şu anda öndesiniz. Bu bir açmaz türüydü. Bir açmaz türünü daha görmüş olduk. O zaman hemen diğer sorumuza geçebiliriz. Diğer sorumuz geldi. Şimdi her zaman beyaz oynuyorduk. Bu sefer siyah olalım. Siyah oynayacağız ve beyaza açmaz yapacağız. Şimdi ne dedik? Açmaz pozisyonunda ya iki tane taş üst üste düz ya da çaprazlarda gelmek zorunda veya şah ve mat pozisyonu oluşturmam gerekiyor. Burada taşlara bir bakalım önce. Mat pozisyonu oluşturmak bence biraz zor. Çünkü şu anda şah çok güvenli bir yerde. Rok yapmış ve güçlü bir taşını da oraya getirmiş kalesini. Hava deliği açmamış. Belki ileride öyle bir hamle de yapabilir. Ama bizim işimiz şu anda açmaz.
Rakibin üst üste gelen taşlarına bakalım. Şimdi bu kaleler üst üste geldiği doğrudur. Düz bir şekilde üst üste gelmişler. Ee, kaleleri onlardan daha düşük bir puanlı taşla düz isteyebilir miyim? Kalelerden daha düşük puanlı bir taş var mı düz giden? Düşünüyorum. Kale, vezir, ikisi de düz gider. Vezir daha çok puanlı. Kale aynı puanlı. O zaman aynı puanlı taşlı istemiyoruz. Aynı puanlı taşla açmaz aslında pek yapılmaz. O yüzden bunları eliyoruz. Şimdi bakalım. Devam ediyoruz. Aldık kalemimizi tekrardan. Alamadım. Hı. Burada bir kale var. Şurada da bir at var. Hmm. Bunun çizgisini siz çizelim. Çizmek ister misiniz? Düz mü bir çizgi olacak, çapraz mı? Siz çaprazsa çapraz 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 deyin. Düzse düz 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 deyin. Ben kaleden tutuyorum. Nasıl gideceğim? Doğru. Çapraz çapraz çapraz. Evet. Çapraz bir çizgi oluştu. Güzel. Şimdi bu çapraz çizgiye o zaman benim çapraz gidebilen bir taşımın gitmesi gerekiyor. Benim bir vezirim, bir de filim var. Bu vezirim ne yazık ki oraya gidemiyor gördüğünüz gibi. Ama buradaki filim gidebilir mi? Bakalım, bu fil çapraz giderek buraya geldi. O çarpı oluştu. Bu çarpı oluştuğu zaman ne oluyordu? Diyordu ki hey arkadaşım, bu filini al buraya getir. Biz de bunu uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi filimizi buraya getirdik. Açmazlarda illa şahı açmazı almak zorunda değiliz. Daha güçlü bir taşı da açmazı alabiliriz. Nasıl? Şimdi filimiz kaç puan? Filimiz bizim hop bir, iki, üç puan. Kale kaç puan? bir, iki, üç, dört. Ay bir tanesini fazla çizdim, özür dilerim. Şunu sileyim. Hop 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 hop. beş puan. Gördüğünüz gibi kale daha çok puan. Yani atıyorum ki at kardeş sen buradan kaçarsan üz-, üzülerek söylüyorum, ben gidip o kaleni yiyebilirim. At ne yapmayacak? Buradan kaçmayacak. Çünkü atı kaçarsa kale gider. beş puanlık bir taş gider. Onun yerine atı verip kaleyi kurtarabilir. Kaleyi oynadıktan sonra atı yeriz. üç puan alırız. Rakip de daha az puan kaybetmek için bize atını verdi. Atı neden oynayamadı? Daha güçlü bir puanlı taşını vermek istemediği için. Bu şekilde de açmaz yapabiliriz. Tekrardan hatırlamış olduk. Hemen diğer sorumuza geçelim. Bakalım orada nasıl bir yol izleyeceğiz. Diğer sorumuz geldi. Biz beyazı oynayacağız. Rakibimiz siyahlar. Şimdi buradaki açmaz pozisyonu bir bakalım nasıl olacak. Şimdi Buradaki at ve <clears throat> kale üst üste gelmişler. Benim düz giden bir taşa ihtiyacım var ama şuralardan istemesi lazım. Neden? Buralardan düz giden bir taş isterse ne olur? Evet. Kale bizi yiyebilir. Ama burada baktığım zaman atın bir de neyi var burada? Ha, koruması var. Korumalı bir taşı zaten açmazı al- alamayız çünkü rakip onu zaten koruyor. Ee, yiyemem. Belki şah pozisyonlarında alabiliriz. Yani şah olsaydı alabilirdik. Ama başka bir taş için almamız pek bir işe yaramayabilir. O zaman başka bir şey var. Ben şu atımı çok merak ettim. Ne yapıyor? Çok iyi bir konumda. Bu atlar bu konumlara gelebilirse tehlikeli yerlere bakabilir. Nasıl? Bakın bu at şuradaki iki kutucuğa bakıyor. Hele ki şu kutucuk var ya, tek şahın koruduğu bir kutucuk ve buradan mat olma olasılığı çok yüksek. Benim güçlü bir taşım, yani vezirim oraya gidebilirse rakip kesin olarak mat oluyor. Dikkat ederseniz eğer vezir buraya gelebilirse, hemen şunu kapatalım, mat olacak. Ama benim vezirim oraya nasıl gidecek? Önce oraya bakış atması lazım. Vezir buraya gelerek bakış atabilir mi? Evet, burayı görebilir. Aynı zamanda da kale isteyebilir. Bu bizim aslında çatal e, hamlemiz. Yani çatal dediğimiz bir hamle. Ama gittiğimiz yere dikkat etmemiz lazım. Nasıl? Gördüğünüz gibi buraya gelirsek bizi burada yiyebilecek bir tane at var. Ha, oraya gelemiyorum. Ne dedik? Açmaz pozisyonu. Şişe benzer dedik. O zaman buradan olmuyorsa, buradan olmuyorsa nereden olacak? Şöyle çapraza baktığımız zaman benim vezirim kaleyi başka nereden isteyebilir? Tabii ki de buradan. Ben veziri buraya çektiğim an artık diyorum ki bu kaleyi oynayamazsın. Bu kale benim oldu. Ben bu kaleyi yiyeceğim. Rakip neden diye soruyor. Çünkü sen bu kaleyi oynarsan ben arkadan ne yapacağım? Gidip bu piyonu yiyip şah ve mat yapacağım seni. O yüzden matı kurtarmak için şöyle bir hamle yapabilir mesela. Biz de gidip sonrasında bu kaleyi midemize indirebiliriz. Gördüğünüz gibi açmaz hamleleri çok etkili hamlelerdir. Size taş kazandırabilir. Rakibin oyununu engelleyebilirsiniz. Açmaz hamlelerini oyun esnasında görmeye çalışalım ve uygulayalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Dördüncü dersin sonuna geldik. Tekrardan yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Sağlıkla kalın.